Hı.
On minit başlıyor.
Evet. Bak kurbağa. Kurbağalar balıkları şarkı söylüyormuş.
Ay, anne, anne bak. Balım. Aa, bak benim kızım.
Tamam, yeni giy anne. Bir daha giy anneciğim.
Tamam. Yak yak yak.
Vak vak. Eylül, kurbağalar ne der?
Yak yak.
Vak vak.
Yak yak.
Tamam, yapıştır anneciğim.
Come on. Bu, bunu nereye yapacağım?
Buradaki kurbağa görüntülerini.
Buna mı?
Evet.
Buna mı?
Evet.
Tamam, ne bırakıyorum?
Heh, bir tane daha var.
Tamam. Ay. Anne.
Efendim anneciğim, buyur.
Ben yapayım mı?
Tabii ki.
Anne bana hepsini ben yapayım.
Hepsini değil, sırayla, sayfa sayfa.
Anne buna, buna mı, buna mı, buna mı?
Hı hı. Boşluklara.
Buna mı?
Evet.
Dedim. Bak burada da kurbağalar var.
Aferin. Evet, şimdi Eylül, o sayfada kurbağalar ne yapıyor anneciğim?
Burada da.
Heh.
Yaklaştılar.
Vak vak diyorlar. Peki kimlere diyorlar vak vak?
Balıklara.
Balıklara şarkı mı söylüyorlar?
Evet. Buradaki kurtlar diyor mu kurt koyunun içinde?
Ha, koyunlar, kuşların, kuşlar koyunların üzerinde mi?
İçinde. Evet.
Hı.
Buradaki koyunun içinde yağmış.
Ne varmış?
Kaybet yağmış. Burada yağmış.
Aa, ne varmış?
Kurt.
Peki kuşların rengi hangi renk?
Mane.
Ay, Eylül, peki kaç tane kuş var anneciğim koyunun üzerinde?
Üç tane.
Bir sayalım. Bu kaç?
Bir.
Bir. Bu?
Üç.
İki.
İki.
Evet, karıştırdın sanırım.
Bu ne?
Bir, iki.
Bu. Bir. İki.
Hı hı.
Bir. İki.
Hı hı.
Bir. İki. Üç. Altı, beş. Bir. İki. Üç. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz.
On.
Dört. On.
<laughs> Sayılar sanki birbirine karıştı.
On bir. On iki.
Aferin kızıma. On iki. Hı.
Aa, pide yapmış.
Şimdi böyle atladık. Hı. Şimdi burada ne diyor?
Tamamdır.
Mutlu geyik gülücükler saçıyor. Bu geyik, tamam mı?
Tamam.
Çok mutlu olmuş, gülüyormuş.
Bu da
Ama kitabı kendine çevir istersen.
tamamdır.
Hı.
Kelebekler onun boynuzlarını süslüyor.
Ben boyama başladım bunu.
Tamam, biraz evet boyayabilirsin. Üstünden geçebilirsin anneciğim.
Ay bir yapıktan yesene.
Ne vereyim anneciğim?
Yapıktan.
Tamam. Kelebek veriyorum. Sen geyiğin boynuzlarını süsle, tamam mı?
Tamam. Aa, tamam.
Heh, hadi bakalım.
Anne kalem kelime atana ben yapamam öyle.
Tamam, ben aldım kalemi anneciğim.
Aa, pa.
Hoppa. Heh.
Aa, yapıştırdım.
Alkış kızıma. Bir tane Eylül, bir de sayarak gidelim, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Dur, biraz çıkarmakta zorlanıyorum. Hı, çıkardım.
Kediler.
Bir şey değil efendim.
Ay, oraya yapıştıralım mı?
Hayır anneciğim, bu çıkartmalar kitabın çıkartması, kitaba yapıştırılacak.
Tamam.
Hı hı. Ay çok güzel. Al bakalım.
Şimdi buradaki aç.
Buradaki ne zaten var. Burada soluk olduğu için bunları canlandıracağız.
Ada. Ana ne yapıyor orada? Ana ne yapıyor orada?
Anneciğim, buradaki sayfaların bunlar yapışkanları.
Ana.
Sırayla yapıştıracağız, tamam mı?
Ana ben da yer.
Tamam, maymunun sayfasına gelince yapıştıracağız bir tane.
Ana.
Evet, aferin. Eylül, kelebek, kelebekler hangi renk?
Pembe.
Evet, kaç tane kelebeğimiz var anneciğim?
Ay kelime. İki tane kere.
Evet, iki tane kelem.
Ben bunu da kıyacağım.
Tamam, say bakalım. Seni dinliyorum.
Şimdi ana orada kayacağım.
Hı.
Bir yandan.